Tarık'ım, güzel oğlum. Bak onca yoldan geldin. Mahkemedir, hastalıktır. Telaştan doğru dürüst konuşamadık.
Olsun annem ya. Ben sizi iyi gördüm ya, o bana yeter. Zaten okul açılana kadar buradayım yani. Konuşuruz zaten.
Tarık, daha erken ama yol yorgunusundur dedim. Yatmak istersen yatağın hazır. Oh vallahi. Güya evin en küçüğü benim ama senin sürdüğün saltanatın yarısını sürmek düşmüyor bana. Az ileri git bakalım.
Bunlar iyice bebe oldu ya. Bak boşuna kapışmayın, benim analım hepinize yeter.
Ya çekil. Hem hiç boşuna kurumlanma. Hatırlatırım, bu evin tek kızı benim. Hatırlıyor musun Tarık? Küçükken hangimiz babamın omzunda yatağa gidecek diye kavga ederdik. Sonra ben senin omzuna çıkardım, sen babamın omzuna. Böyle Bremen mızıkacıları gibi. Babam ikimizi birden taşırdı.
Artık çocuk değiliz Diyar. Ana iyi geceler.
İyi geceler oğlum. Allah müstahakınızı versin. Hiç büyümeyeceksiniz. Diyar, kalk bir çay yap kızım. İçek. Anca dinlenmeye vaktimiz oldu. Gördün bak. Anam ne zor bir gündü. Şükürler olsun bitti.
Aynı çocukluğundaki gibi ya. Hala domuz.
Deme öyle abine kız.
Al babacığım. Ah babam. Bugün o kadar çok korktum ki.
Kızım benim. Korkma. Kız evladı başka. Hayırlı olur kız evladı. Hiç unutmam. Anan hamile. Ev uğurlu geldi dediydi. Nasıl yalvarıyam Allah'a bir kız evlat nasip et diye. Etmedi. 4 tane oğlan verdi. Bir kız evlat nasip etmedi. Sonra sen geldin evimize. Yaşın 5 var ya yok. Allah şahidimdir. Seni çocuklarından hiçbir zaman ayırt etmedi.
Ben var ya, sen gelmeden önce ister inan ister inanma, hiçbir çocuğumu öyle alenen sevmedim. Yani ayıp gibi bir şeydi. Ama sen adamı mecbur edildin.
Baba, sana bir şey olursa dayanamam ben.
Olmayacak. Korkma.
Olmasın.
Ben de beni unuttun sandım. Bak o kadar geliyor hiç yanıma uğruyor mu hayırsız diyordum.
Ya yengelerin prensesi, ben seni hiç unutur muyum? Tabii biliyorsun yani bir geldim, etraf karıştı falan. Bir de diğer şeyler. Anca gelebildim ama hep aklımdaydın yani.
Ya yenge yalan söylüyor, inanma ona ya. Hayırsızlık mikrobundan bulaşmış ona. Geldiğinden beri bir havalar, bir tavırlar. Vallahi yüzüme bile bakmadı ya. Ne olacak işte aynı domuz.
Diğer.
He diğer ya. Sabah çıkmış gitmiş evden bir günaydın bile demeden. Hem neydi akşama bir biz artık büyüdük muhabbeti falan. Ne olmuş büyüdüysek?
Ya ne büyümesi ya? Siz onu benim külahıma anlatın. Daha geçenlerde avluda karıncaları kavga ettiriyordunuz.
Tarık.
Efendim abi.
Ha, Diyar da oradaymış. Ya beraber kavurmacıya kadar gidip kavurma aldın ya. Kavurma bitmiş.
Diyar'la. Ben tek başıma giderim abi.
Oğlum bu yeni kavurmacı, sen bilmiyorsan. Diyar biliyor. De haydi.
Ya yürü gidelim, sen şimdi kaybolursun. Hadi. Görüşürüz yenge.
Haydi.
Öpeyim nene. Ana nasılsın?
Hep meşeyle sulu sulu.
Ama vereceğim müjdeyi duyunca böyle demeyeceksin.
Ne oldu? Yoksa?
Yatay geç evraklarımı vermiştim zaten. Hocalarla da görüştüm. Okulla da falan. Yani bir sorun çıkmazsa kaydı buraya aldıracağım.
Ay şükürler olsun. O evladım.
Allah utandırmasın oğlum. İyi oldu, iyi.
Her şey bir bir yoluna girek. Darısı başımıza.